Tadıma hoş geldiniz. Hazır mısın?
Hazırım anneciğim.
Çiğ halini yedin.
Anne çiğ hali güzeldir, bir de pişmişine bakalım.
Bir de pişmişine bak, evet.
Nasıl lezzeti? Güzel mi?
Beğendin mi?
Anne güzel. Ama ben balığın içine ne çok piştiğini düşünmüyorum. Daha doğrusu bizimkine benzetmedim.
Hı.
Hani bizimki biraz daha böyle yoğun bir mısır unluydu.
Hı.
Buna geçiyorum. Anneciğim bu da çok güzel.
Hı hı.
Ee, bunu biraz daha yoğun buldum tarçınla böyle nedense. Güzel olmuş bu. Ee, ikisi de çok güzel. Kim yaptıysa. Bu tabağın Aykızlar takımına ait olduğunu düşünüyorum.
Onların.
Tamam, o zaman tabağı yavaşça kendine doğru çekebilirsin.
Bakalım.
Bakalım Yelda'nın seçtiği tabak Aykızlar takımına mı ait?
Tebrikler, tebrikler.
Yelda.
Aferin Yelda be. Gerçekten ağız lezzetin süpermiş. Bravo. Süperiz kızlar.
Evet, çok iyi.
İstiyorum, istiyorum.
On altı oldu.
Vallahi yediğinin hakkını veriyor ya.
Sen de versene biraz. Ye şöyle güzel bir ye.
Ben çok fazla tüketemiyorum ya. Yiyemiyorum.
Belli oluyor altın bulamadığında.
Ben sana iyi bir şey söyledim. Dedim ki yediğin hakkını veriyor dedim. Bak buluyorsun, dün de buldum, bugün de buldum. İyi bir şey söyledim.
Tamam sen de ver diyorum ben de. Ben de sana güzel bir şey söylüyorum. Tavsiye veriyorum bulduğum için.
Ay, öncekini bulamıyorsun ya diyorsun ya, niye eskiyi açıyorsun?
Tamam biraz daha ye, güzel bul diyorum ben de.
Habibe kendin buraya e, karşı bir şey söylüyorsun.
Susmuyorum.
Yelda karşılık verince sen e, bana karşı geliyorsunuz gibi algılatıyorsun ama yanlış düşünüyorsun.
Gizem, iyi bir şey söylediğim zaman da sürekli tartışmaya girmeye çalışıyorsunuz. Bundan bahsediyorum.
Bırak da takım arkadaşları söylesin o zaman biraz da. Neden hep senin konuştuğunu duyuyoruz ki oradan o zaman?
E niye iyi bir şey söylemesin ki arkadaşlar?
Kötü bir şey demedi ki.
Hayır. Hani diyor ya sürekli Habibe, Habibe, Habibe. Sen söyleyince biz de karşılık veriyoruz doğal olarak. Normal değil mi bu?
Tamam, hayır. Onun demek istediği kızın her söylediğini kötü algılıyorsunuz, kötü yanıt veriyorsunuz.
Hmm, pilavı çok güzel gerçekten yapılmış.
Biz de pilavı çok güzel yapmıştık.
Tam e, kıyır kıyır mı artık neyse öyle olmuş. Tane tane.
Pilav mı? Tane tane.
Tane tane olmuş. Çok güzel bu da. Buna da bakacağım.
Bunun eee, tadı daha güzel. Pilavı ve hamsisi çok güzel. Tam kıvamında olmuş. Ve tadı daha güzel geldi. Acil karar vermek istemiyorum.
Senin tabaklara benzemiyor sanki.
Ama çok da zamanımız yok biliyorsun. Beşten sayıyorum.
Arkadaşlarım.
Evet.
Kendi yaptığın tabaklardan birine
Yelda sen de bir yorum yap.
Ben bunun olduğunu
benzetemedin mi Nur?
Bu
düşünüyorum.
Evet.
tabak diye düşünüyorum ben.
Umarım ya.
Ee, kararımızı verdik.
Verdik.
Tamam, çok güzel.
Bu tabağın da Aykızlar'a ait olduğunu düşünüyorum.
Tamam, o zaman tabağı yavaşça kendine doğru çek kızım. Bakalım Nur'un seçtiği tabak Aykızlar takımına mı ait?
Bravo kızlar, süperiz ya, süperiz. Böyle devam.
Ya.
Harikayız, tebrik ediyorum.
Evet Nur.
Ağzına sağlık.
Bugün dörtte dört yapalım
Afiyet olsun.
Aynı
artık.
Evet, lütfen inşallah.
tüyoyla mı buldunuz arkadaşlar?
Yok, biz farklı bir tüyoyla bulduk.
Başka bir şey daha yaptınız
Evet belli zaten.
Sen kafanı
Şey,
yani.
yorma.
bir, e, diğer tabağın pilavını beğendi.
Nur, maşallah ne kadar hızlı buluyorsun tabaklarını öyle.
Tane tane dedi. Bizim pilavımızı beğendi, diğerini seçti.
Ee, yaptığım şeyi çok iyi biliyorum ya.
Evet farkındayım.
Evet.
Çok hızlı buluyorsun.
Sadece bunda değil.
Mükemmel bir şey bu.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Hep böyle devam eder.
Tamam. Ee, bu arada gerçekten iyi niyetinle mi söyledin? Altında yoksa iğneleyici bir laf mı vardı? Hangi anlamda söyledin?
Hep neden böyle söylenilen lafların altında bir şey arıyorsunuz ki?
Merak ettim.
Gayet e, açık yüreklilikle tebrik ettim seni.
Hayır bak.
Sonuçta ben de o takımdayken buluyordun sen tabaklarını.
Teşekkür ederim. Şu an daha inandırıcı oldu.
Rica ederim.
<laughs>
Umarım ben de bulacağım.
İnşallah. Hadi bakalım hayırlısı.
Tadı güzel ama pirinçler tam böyle suyunu çekmemiş gibi geldi bana. Bir tık sert gibi geldi. Ama hamsiler bizim dizdiğimiz şekle benziyor Gizem.
Evet, sen.
Kızlar, bence bu tabak bize ait. Çünkü eğer bizim yaptığımızsa Gizem, biz pilavı bu şekilde yaptık.
Hı hı.
Yani suyunu tam çekmişti son kontrol ettiğimizde. Bunun pirinçleri sanki daha diri diri kalmış gibi geldi bana.
Evet, bu bir tık daha benziyor.
Ben bunun bizim taba tabağımız olduğunu düşünmüyorum.
Düşün neden?
Bana öyle gibi geldi.
Ee,
O senin gördüğün
Çünkü
Bir dakika, neden?
ama ben diğerinde de gördüm.
çok lapa pilavı.
Ya bilmiyorum.
Lapa değil, bu, e, hamsi pilavı zaten biraz ıslak bırakılır.
Hmm.
Bence gayet güzel olmuş. İkisi de bu arada anneciğim eline sağlık diğer tabağı kim yaptıysa ama ikisi de çok güzel ama benim içimden, içimden bu geçiyor kızlar. Siz de fikrinizi söyleyin lütfen.
Ben karışmak istemiyorum.
Zamanımız çok az.
Karışmak istemiyorum değil.
Karışmak
Burada tabak
Ya
istemiyorum değil.
yani.
tamam, benim düşüncem bu. Ee, içinizden ne, pardon bu. İçinizden ne geçiyorsa onu yapın. Çünkü ben bir şey yaptığım zaman yanlış çıkar, bana yüklenmenizi istemiyorum.
Yelda neden o?
Hayır öyle bir şey yok. Tabii ki bir takımız.
Açıklamasını yaparsan
Yani hepimiz yorum yapacağız
Onu
belki daha iyi
birbirimizin tabaklarına.
beğendim.
Be- onu beğendin mi?
Gözüme hitap etti. Ben onu beğendim. Ben onu istiyorum.
Biraz mantıklı davranırsanız daha iyi olur.
Nur sen ne düşünüyorsun?
Onu beğendim diye bir şey.
Tamam. Sen kendi mantıklı davran, ben de senden örnek alırım.
Tamam, ben senin mantığınla ilerliyorum.
Ben, ben de bu diyorum kızlar.
Tamam.
Umarım olur.
Kızlar, Melisacığım artık karar vermelisin.
Anneciğim ben evet kararımı verdim. Umarım doğru karar vermişimdir. İçimden geçen de buydu. Ay kızlara ait olduğunu düşündüğüm tabak bu tabak.
Tamam, o zaman tabağı yavaşça kendine doğru çekebilirsin Melisa.
Hadi bakalım.
Bakalım Melisa'nın seçtiği tabak Aykızlar takımına mı ait?
Kızlar!
Yelda iyi ki seni dinlememiş.
Ya Yelda'cığım sen bana güvensene. Benim ağız lezzetime güven. Anneciğim çok mutluyum. Kendi tabağımı buldum.
Tebrik ederim kızım.
Teşekkür ederim. Yemek görevimizde dün altını bulamadığım için çok üzülmüştüm ve duygulanmıştım. Bugün bulduğum için ekstra mutluyum. Ta- e, takımımızla beraber dörtte dört yaptık. Böyle devam etmeliyiz kızlar. Süper gidiyoruz.
Yelda iyi ki seni dinlememiş değil mi?
İşte bak.
Mantıklı davrandığını söylüyorsun ya.
O yüzden bana uyma, sen kendi fikrini
Vallahi çok teşekkür ederim. Gerçekten <laughs>
Ben sana neden
biraz hareket et.
bilmiyorum, ben heyecanla sarıldım.
uyuyayım ki? Biz aynı takımda değiliz.
Kendin demedin mi zaten ben senin mantığınla hareket ediyorum diye. Etme işte.
Hayır, senin mant...
Kendi mantığını biraz kullan.
Sen mantıklı bir şey...
Ben de seninkinden kullanırım belki.
Benimki bana yetiyor. Senin, ama senin mantığın...
Yetmiyor belli ki benimkinden yola çıkıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Senin mantığın bana verdiğinde sana yet- kalanı sana yetmeyecekse benimle hiç kendini yorma, tamam mı?
Tamam.
Yelda tartışmayalım lütfen.
Kalanı sana yetsin.
Zaten altında biraz öndeyiz.
Yok tamam, bulduk zaten. Gizem sen de bulursan dörde dört yapacağız herhalde.
Modumuzu düşürmüyoruz kızlar. Gizem sen de bulacaksın.
Bulacağım.
Tamam mı? Lütfen full odak.
Yalnız e, Habibe de çok gergin şu anda.
Habibe çenesini kıracak.
Normal değil mi arkadaşlar? Bir buçuk haftadır ilk defa bizden öne geçtiniz. Şu anda da dört...
İlk dörtte dört yapan takım da bizdik.
Kadınlarda çok
Lezzet olarak güzel anneciğim. Ama ben böyle tatlı iç pilavları çok fazla sevmiyorum. Bir de banana tadına bakacağım.
Damak zevki.
Yani güzel bir tabak. Lezzetinde bir problem olduğunu düşünmüyorum. Malzemeleri herkes tam kullandı zaten. Ama diğer tabağa da bakmak istiyorum.
İçinden geçen bir tabak var mı şu an? Benim bir tahminim var ama.
Mi?
Ben bu tabağa daha yakın hissediyorum. Çünkü hamsileri az önce benim e, tattığım tabakla çok benziyor.
Ne bırakayım o zaman.
Pirinçleri de öyle gibi gözüküyor ama işte iyi düşünelim Gizem.
Bana da bu tabak gibi geldi.
Aynen.
Melisa'nın seçtiği tabağa göre yorumlarsam. Sizin içinizden geçen bir şey var mı?
Evet, yorum yapın kızlar lütfen. Bak bu dörtte dört yapmamız lazım bugün. Çok önemli.
Benim şu an içimden bir şey geçmiyor.
Bence pirinçler benim az önce seçtiğim tabakla aynı.
Ee, Yelda sen?
Yani
Kızlar yorum yapın lütfen ya. Arada kalıyoruz zaten.
bak az önce de yorum yaptım ama bak dediğim gibi ben bunu yakın görüyorum kendime. İçimdeki his bak tamamen. Hani bir görünüşünden veya da kızartılışından falan yorum yapmıyorum. İçimdeki his bu diyor. Aklını karıştırmak istemiyorum. Bunu da seçebilirsin, bunu da.
Bence bence net yani bu.
Ama ben bu diyorum.
Nursel?
Ama inşallah öyledir yani.
Ee, ben o tabağın sizinkine ait olduğunu düşünüyorum. Ama bu tabak hakkında pek bir fikrim yok.
Benim de bu tabak hakkında pek bir fikrim yok ama ben bu tabağı yani düşünüyorum.
Aynen. Evet, ben de kesinlikle az önce tattığım tabakla aynı gibi geldi bana. Görünüş olarak pirinçleri,
Evet ya. Anneciğim ben karar verdim ya.
Tamam, tamam.
hamsileri.
Bu tabağı, e, bu tabağın Aykızlar takımına ait olduğunu düşünüyorum.
İnşallah öyledir, yanılmayız.
Tamam, o zaman tabağı yavaşça kendine doğru çekebilirsin. Bakalım Gizem'in seçtiği tabak Aykızlar takımına mı ait?
Evet! Oley be, bravo be. Dörtte dört yaptık. Kızlar harikayız ya, harikayız. Gel buraya Yelda, gel. İnşallah iyi ki senin içindeki sesi dinlememişiz gerçekten. Yok, dinleseydik iki altın yoktu.
Bak ben dedim dinlemeyin ama dinleyin.
Ben? Ama sen hep yanlış yönlendirdin.
Bence sen artık bizi dinle, tamam mı?
Şu anda beş oldu. Bunu bilmek zorundayız.
Sen içindeki sesi asla dinleme lütfen.
Aslında Esra'da da hata yapmasaydı.
Kızlar, kızlar, kızlar süperiz.
Onu da kendim buluyorum. Oraya gelince geliyor. Şuraya boşluk giriyor ya.
Kızlar süperiz.
Gerçekten.
Hepinizi tebrik ediyorum gerçekten. Harikayız ya.
Ya.
Bundan sonra böyle, tamam mı?
Dörtte dört yap.
Ne olur. Bak full odaklandığımız zaman böyle buluyoruz kızlar.
Her hafta mutlaka dörtte dört yapıyoruz.
Evet.